Çalıkuşu Müzesi'ne hoş geldiniz. Burası, Reşat Nuri Güntekin'in ölümsüz eseri Çalıkuşu'nun adını taşıyan çok özel bir yer. Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Yazarın romanında ana karakterimiz Feride'nin Çalıkuşu hayatının tamamen burada Kuşadası'nda geçtiğine dair tarihi bir kayıt veya belge bulunmamaktadır. Peki, neden Çalıkuşu Evi? Bu isimlendirme iki ana sebebe dayanır. bir. Romanın ruhu. Roman, Feride'nin Anadolu'nun dört bir yanındaki öğretmenlik yolculuğunu ve yaşadığı zorlukları anlatır. Ege Bölgesi ve Kuşadası'nın doğası, bu Anadolu ruhunu ve romanın atmosferini çok iyi yansıttığı için buradaki bu güzel konak sembolik olarak Çalıkuşu'nun adını almıştır. iki. Yerel bağ. Yerel halk veya zamanında konakta yaşayanlar, bu yapının mimarisini, bahçesini veya huzurlu atmosferini Feride'nin aradığı sakinliğe benzetmiş olabilirler. Bu isim bir vefa ve sevgi göstergesi olarak kalmıştır. Bu yapının kendi başına da çok derin bir tarihi var. Evin inşası tahmini olarak on dokuzuncu yüzyıl sonlarına dayanmaktadır. Osmanlı mimarisi, tipik bir Ege veya Osmanlı konağı özelliklerini taşır. Yüksek tavanlar, geniş pencereler, ferah odalar ve özellikle şu gördüğünüz avlu, cumba veya taş duvarlar o dönemin yaşam tarzı ve sosyal yapısıdır. Burası, o dönemde Kuşadası'nın önemli ailelerinden birine ait bir yaşam alanıydı. Ev, deniz ticareti veya tarım gibi yerel ekonominin güçlü olduğu zamanlarda bu şehrin sosyal hayatının bir parçasıydı. Bu evi gezerken yalnızca taş ve ahşap yapılara değil, aynı zamanda Feride'nin ruhuna da odaklanmanızı tavsiye ederim. Feride'nin yolculuğu. Feride, kendi doğrularını bulmak için İstanbul'dan Anadolu'ya göç eden güçlü ve idealist bir kadındı. Belki de bu evin sessiz bahçesi onun sığındığı bir huzur noktasıymış. Geniş pencereleri ise onun Anadolu'ya, geleceğe baktığı bir umut penceresiydi. Burası sadece bir konak değil, aynı zamanda eğitime adanmışlığın, bağımsızlığın ve büyük bir aşkın sembolik izlerini taşıyan bir mekandır. Bu nedenle buraya Çalıkuşu Evi diyerek hikayenin manevi mirasını yaşatıyoruz. Bu bahçenin huzurunda bir nefes alın, Feride'nin yorgunluğunu unuttuğu anları hayal edin. Bu güzel emanet tarihi eseri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi Çalıkuşu Evi'nin büyüleyici konforunu ziyaret edebilirsiniz, efendim. İyi günler dilerim. Her zaman bekleriz.